Merhaba arkadaşlar. Ispanaklı tart kek yapacağız. Karpuz kek de deniyor. Güzel şık bir sunumuyla yapmak istedim. Hep beraber yapalım. 8-10 dal ıspanak yaprağını yıkadım. Böyle bir derin kaba aldım. Üzerine bir çay bardağı süt verip blenderla güzelce püre haline gelene kadar çekiyorum. Şimdi ıspanak püremizi hallettik. Kek hamurumuzu yapıyoruz arkadaşlar. 2 tane yumurtayı kırdım. Bir çay bardağı toz şekerle güzel çırpıyorum. Yumurta ve şekeri güzel çırptık. Köpük köpük güzel oldu. Uzun süre çırpın arkadaşlar. Ne kadar iyi çırpılırsa kekiniz o kadar güzel kabarır. Bu her zaman geçerli bir kural. Bir çay bardağı sıvı yağı ve az önce yapmış olduğumuz püremiz, ıspanak püresi. Şöyle bir karıştırayım. 2 su bardağı un. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Malzemelerimiz bu kadar. Hepsini tekrar çırpıyorum. Kek hamurum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi fırınımı çalıştırdım. 200 derecede ısınıyor. Yağlanmış tart kalıbına hamurumu veriyorum. Kek hamurum tamam. Şimdi fırına gidiyoruz pişmek için. Ispanaklı kekimizin üzerinin sosu için arkadaşlar kırmızı bir sos yapacağım için bir tane narı ayıkladım. Blender'dan geçiriyorum. Çektiğim nar tanelerini bu şekilde süzgeçten geçiriyorum. 2 çay bardağı nar suyumuz oldu arkadaşlar. Bunu tavamıza alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı nişasta. Dolu dolu olsun şöyle. Bir yemek kaşığı da, bir tatlı kaşığı da toz şekerini alıp karıştırarak ocağa koyup önce şöyle nişastasını eritelim. Sonra ocağa koyup karıştırarak kıvam alana kadar pişirelim. Arkadaşlar nişastayı 2 yemek kaşığı dedim yanlışlıkla. 2 tatlı kaşığı koyuyoruz. Sosumuzun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Şimdi kekimizin üzerine katacağımız muhallebimizi yapalım. 2 su bardağı sütü aldım arkadaşlar. 2 yemek kaşığı, 2,5 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı un ve 1 yemek kaşığı nişastasını verip çırparak pişiriyorum. Kekim pişti. Fırından çıkardım. Soğumaya bırakıyorum. Bu arada muhallebisini ocakta pişirmeye devam ediyorum. Muhallebim kıvam aldı. 1 dakika kadar daha şöyle tutup indiriyorum. Soğumaya bırakıyorum. Arkadaşlar kekimizin dışının daha yeşil olmasını istiyorsanız dökmüş olduğumuz kek hamurunu dökmüş olduğumuz kalıbın dışını folyo ile kaplayın. O şekilde verin fırına. Ben alüminyum folyo kullanmadığım için bu şekilde yapıyorum. Siz istediğiniz gibi üstünün rengi açık olsun, ne olacak? Niye zararlı alüminyum folyo kullanayım diye düşünüyorum. Herkesin kendi fikri. Şimdi kekimin üzerine 5-6 yemek kaşığı süt veriyorum. Kekimizle muhallebimiz birbirine özleşsin ve yumuşasın kekimiz diye. Sütümü verdim arkadaşlar. Üzerine hazırlamış olduğum muhallebiyi veriyorum. Üzerine yayıyorum sonra. Muhallebinin üzerine yaptığımız sosu da veriyoruz arkadaşlar.
Sosumuzu yaydım. Üzerine bitter damla çikolatalarla çekirdekler yaptım. Arkadaşlar şimdi tatlımı buzdolabına koyuyorum. Biraz dinlensin. Sonra servis aşamasında tekrar görüşelim. Tart kekim arkadaşlar hazır. Şimdi servis zamanı. Buzdolabında demlendi. Güzel. Beklettik. Dinlendi. Şimdi servis zamanı. Dilime ayırdım. Dilimledim. Şöyle alıyorum. Böyle tabağımıza koyuyoruz arkadaşlar. Değişik sunumuyla güzel bir tarif. Basit. Sizler de yapın. Değişik olsun. Alışılagelmiş kekin dışında farklı, değişik bir kek. Yapanların ellerine sağlık. Yiyeceklere afiyet olsun. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.